Herkese merhaba. Ee, ben Osman HİSARCIKLIOĞLU, Bureau Veritas Türkiye Yenilenebilir Enerji Müdürüyüm. on bir senedir Bureau Veritas'ta farklı pozisyonlarda görev aldım. Yaklaşık olarak iki senedir de enerji projelerini yürütüyorum. Bugün sizlere enerji sadece güneş enerjisi değil, evet, sunumumuzda güneş enerjisi var. Aslında bakarsanız e, benzer fonksiyonların hepsini e, tüm yenilenebilir enerji sektöründeki hizmetlerde verebiliyoruz. Tamam gerekirse. Hı. Kısacası gidersek, Bureau Veritas'ın bakarsanız e, bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Fransa'da kurulduk. bin dokuz yüz doksan iki yılından beri de Türkiye'de hizmet vermekteyiz. İstanbul merkezli olup İzmir, Ankara, Bursa, Antalya, Mersin'de de branch ofislerimiz var. Yaklaşık olarak da tüm dünyadaki çalışanlarımız ve geçen seneki ciroyu da göre-, görmektesiniz. Hızlıca geçiyorum. Bunlar hizmetlerimiz. Esas e, bugün üstlerin, üstünde durmak istediğimiz ve e, anlatmak istediğim sizlere işveren mühendisliğini aslında bak, bak anlatan en güzel tablomuz bu şekildedir. E, tüm süreci bakarsanız ilk baştan e, en sona kadar gittiğimizde altıya ayırabiliriz. Bunlar dizaynlar, e, resmi süreçler, e, diğer e, malzeme tedarikleri, üretim kontrolleri, saha kontrolü ve owner's engineer hizmetidir. Bunlardan bakarsanız aslında Bureau Veritas olarak yaptığımız hizmet şudur. Ee, sizlerin yanınızda, çalışanlarınızın yanında, daha doğrusu bir yatırımcımızın yanında oturup sizlerin yeni bir personel bulması değil, bu işte tamamen baştan sona ilgilenmemizdir. Burada yaptığımız e, beraber ilk başta sizlerle beraber bir konsept dizayn yapıyoruz. Konsept dizayndan bu güneş enerjisi olabilir, e, rüzgar enerjisi olabilir, biyomas olabilir veya diğer sektördeki e, enerji türlerimiz olabilir. Onlarla beraber e, ilk başta konsept tasarım yapıyoruz. Konsept tasarımından sonra sizlerle beraber bir fizibilite çalışması yapıyoruz. Bunu çıkartırken sizin on iki aylık veya yirmi dört aylık elektrik faturalarınızı alıyoruz. Bunlara göre bir bu yat-, yapmış olduğunuz yatırımın ne kadar zamanda size geri dönüş yapacağını olduğunu görüyoruz. Daha sonra yatırımcımız olarak sizler bu eğer yatırımın sizler için feasible olduğunu düşünürseniz beraber şartname hazırlıyoruz. Bu şartnameyi hazırladıktan sonra e, beraber bir teknik değerlendirme yapıyoruz. Tek tek teklifleri değerlendiriyoruz. Amacımız şu, satın alma departmanımızın önünde eşit olarak tüm tekliflerin gelmesi, elma ile elma olacak şekilde de ilerlemesini sağlamaktır. E, bunun dışında bunları sağladıktan sonra siz e, ticari bölüme götürüyorsunuz, pazarlıklarınızı yapıyorsunuz. Pazarlığı bitirdikten sonra sizlerle beraber oturuyoruz, sözleşmeyi hazırlıyoruz. Sözleşme maddelerinde olması gereken işte E P C firmalarına kom-, alınması gereken garantiler, verilmesi gereken cezalar gibi penaltı noktaları veya artı eksi gibi puanlar ekliyoruz. Direktman bir sözleşme yazmıyoruz çünkü her, her yatırımcının bir hukuk departmanı vardır, yetkilileri vardır. Fakat bizim burada, e, sektörle ilgili, yapmış olduğumuz yatırımla ilgili eklememiz gereken konular olur. Biz bunları ekliyoruz sizlerin sözleşmesine. Daha sonra, e, süreçte ilgili E P C firması e, design projesi, artık, e, uygulama projesi, konsept projeden çıkıyoruz, uygulama projesini çiziyor. Uygulama projesini baştan sona kontrol yapıyoruz, e, son sene kadar.
Bunu onay verdikten sonra da e, sahaya girilmesine izin veriyoruz. Buradaki süreç de ikiye ayrılıyor. Biri saha ekipman ayakları, yani panel, invertör, e, sehpa olsun, pa-, e, diğer ekipmanlar olsun, bunların üreticide fabrikadan çıkmadan önceki kontrolleri. Bir diğeri ise saha kontrolleri. E, burada panelden başlayacak olursak ekipmanlarda panel denetimlerini ilk başta üretim başlamadan bir gün önce firmaya gidip uygun denetim, yani firmanın kalibrasyonları var mı, ilgili sertifikaları var mı, hücrenin sertifikası var mı gibi ön bir audit yapıyoruz. Eğer bu auditten geçerse firma üretim başlatıyoruz. Üretimde de baştan sona üç vardiya fabrikada baştan sona, yani ilgili yatırımcımızın panelleri üretirken baştan sona süreçleri yapıyoruz. Buradaki yapmış olduğumuz en büyük olay aslına bakarsanız e, verim garantisini almak. Yani firmanın, üretici firmanın yatırımcılara ta, e, taahhüt ettiği verimin de panellerin çıkmasını sağlamak. E, diğer bir konu işte se, e, se, sehpalar alüminyumlasa veya galvaniz kaplıysa bunların üreticideki üreticilere birer günü gitmek. Panoysa panonun F A testlerine gitmek, fabrikadan çıkmadan önceki kontrollerini yapabiliyoruz. Sahada ise baştan sona isterseniz haftanın belli günleri, biz çünkü bunu genellikle müşterimize bu şekilde öneriyoruz ama bazı yatırımcılarımız bize tam full time bir adam, yani baştan sona sürecin içinde olacak bir personel olmasını istiyorlar. Bu yatırımcının kararına göre sahadaki kurulum aşamasında kontrol ediyoruz. Fakat esas bu işin e, sonunda e, bir test ve devralma süreci ki var. Bu en önemli süreç çünkü kurulurken çok fazla bir hatayı göremezsiniz. En fazla işte e, sehpaların düzeni dik gelmemiş olabilir, e, paneller yanlış bağlanmış olabilir. Bu bağlantıları görebilirsiniz. Ama esas verimi sağlayan ve esas geri dönüş sağlayacak test ve devralmadır. Test ve devralmada ise baştan sona bir elektrik bir makine mühendisiyle testleri bizler gerçekleştiriyoruz. Bunları bitirdikten sonra size e, direktman e, TÜRKAK'tan yetkili olduğumuz şey içerisinde on dört bin dört, on dört bin standart içerisinde bir sertifika veriyoruz. Bu sertifika size neye yarıyor? Bir, eğer bir e, saha tipi, arazi tipi yapıyorsanız bu saha tipi yapmış olduğunuzun arazinin e, gerekliliklerine göre ileri satmanız gerektiğinde bunun e, bu projeye uygun olarak yapıldığını gösterebilir. İkinci bir konu, sigorta yaptıracaksanız e, BUREAU VERITAS global bir firma olduğu için, e, uluslararası tanındığı olduğu için sigorta şirketleri size onla, yüzde onla yüzde kırk arası indirim sağlayabiliyor. Bir diğer konuda birçoğunuz karbon nötr konusunda çalışmalar yapıyor yatırımcılarımızın. Bu karbon nötr konusunda çalışmalar yaparken de e, ilgili doğrulama firması geldiğinde evet bir enerji tesisinin olduğunu görüyor. Bu enerji tesisinin e, yaptığını gördüğünde şunu soruyor. Evet doğru bir enerji tesisiniz var ama bu enerji tesisinin verimliliği ne kadar? Bana bir e, tarafsız firma tarafından doğrulayın diyor. Siz bu sertifikayı aslında başta bu işlemi bitirmiş oluyorsunuz akredite olarak yaptığımız için. Bundan sonrasında iki sene boyunca E P C'nin bünyesinde kaldığında firma doğru yapıyor mu, bakımlarını düzgün yapıyor mu veya süreçleri doğru yönetiyor mu gibi süreçlerde bir hafta, e, belli süreçlerle üç aylık olabilir, altı aylık olabilir, on iki aylık olabilir süreçlerle birlikte sahne uygunluk kontrolünü yapabiliyoruz. Aslında genel olarak baştan sona yatırımcının yanında bulunarak sürecin ilerlemesini, sürecin düzgün şekilde yönetilmesini sağlayan sizin bir ekip arkadaşınız olarak bir görev alıyoruz. Ben kısaca sunumda bunlar zaten belirttiğim konulardı. Biraz referanslarımız üzerinden ilerlemek istiyorum.
İlerlersem. Burada belirttiğimiz altmış bin dört yüz kırk altı akreditasyonumuz bulunmakta. Bunlardan e, ilk başta referanslarımızda burada yanlış yazılmış e, ilk bölümümüz bizim e, fabrika kurumlarımız. E, şu an çok fazla yatırımcımız e, panel fabrikası kuruyor. E, farklı farklı büyük e, holdingler, e, büyük yatırımcılarımız var Türkiye'de veya mevcut fabrikalar e, kapasitesini arttırıyorlar. Burada geçen hafta, daha doğrusu bu hafta içinde açıklanan bir projemiz var. E, beş sene içinde de dünyanın en büyük projesi olacak firma, firmalardan biri. Yatırımcımız C M B. E, Ant Burada sunum eski sunum olmuş ama. Ee, ben ondan bahsedeyim öncelikli olarak. Ee, panel, e, panel firmasının denetimini yapıyoruz. Burada yaptığımız nedir? E, fabrika kurulurken e, fabrika kurulumu inşaat sürecinden başlıyoruz. E, bütün inşaat sürecinin kontrolü, daha sonra makinelerin kurulumları, daha sonraki e, ilgili test numunelerinin hazırlanması, sertifikasyon gibi tüm süreçleri yönetiyoruz. E, bunlarla ilgili olarak ilk başta biraz önce bahsetmiş olduğum gibi Antalya'da e, bulunan e, Corpus firmasının panel denetimini e, Türkiye'deki en büyük proje olacak, e, Şanlıurfa'da kurulacak olan bir firmamız var, fabrikamız, yatırımımız var. A, e, şu an için iki gigawatt, e, ingot, e, iki gigawatt e, panelden hücreye, ama hücreden panele üretimimiz olacak. Bu süreçlerle ilgili beş sene içinde de yatırımcımızın dünyanın en büyük yatırımını yapıyor şu an. E, yatırımcılarımız da kendileri burada bizle beraberler. C M B firması e, bu yatırımda da burada olacağız. İnşallah da Türkiye e, böyle bir projede ilk Bureau Veritas olarak e, Yaka bir Kalyon'un yapmış olduğu Yaka bir projesindeydik. Başka bir Türkiye'nin en önemli projesinde en önemli e, rolleri almaktan mutluluk duyuyoruz. E, saha tiplerine geçtiğimizde yatırımlarımızı gene e, aynı şekilde şu an geçen hafta içinde imza aldığımız kendileriyle C M B firmasının Şanlıurfa'da altı gigawatt, e, pardon beş megawatt e, G E S santrali altı megawatt depo, altı gigawatt depolama tesisi bir projesi var. Bu projede büyük bir olsa seçimden sonra e, startı verip sağ, saha çalışmaları başlatıp daha sonrasında bütün son kontrolü yapacağız. E, ilgili bölgede hem panel fabrikası, hem hücre fabrikası, hem e, invertör ve diğer ekipmanların kurulduğu bir e, aslına bakarsanız e, sanayi kuruluşu şeklinde altı gigawattlık bir tesisimiz olacak Şanlıurfa'da. Bununla beraber biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bir organize sanayi bölgelerinin e, kendi enerjisini üretmesiyle ilgili bir proje vardı. Gene C M B firmasının önderliğinde iki tane organizeyle bir anlaşma imzaladık. Onlar da bir megawatt A C, bir nokta üç gigawatt D C bir projesi var. Onu da imzasını attık. Bu iki projede de Owners Engineer olarak Bureau Veritas'la C M B firması beraber çalışacak. Bundan sonra yaptığımız diğer pro-, projelere gelirsek Som Yatırım'ın Y K üç projesindeki izleme raporları, Enertürk'ün sekiz tane projesindeki, e, gene izleme raporları, e, Bakırlar'ın Y K üç projesindeki izleme raporları, ne izle yaptık? E, ba-, e, Bastaş Çimento'nun, e, projesindeki ön fizibiliteler ve saha çalışmalarını yaptık. Şu an ihale sürecindeyiz.
E, Ece Piknik'in baştan sona Owners Engineer hizmeti veriyoruz. E, Demirel Holding'in e, bir hibrit projesi var. Bu hibrit projesinin ön sahalarını bitirdik. Yatırıma karar verdiler. Diğer süreçte imzalayacağız. Vosmer'in İzmir'deki fabrikası Manisa'da bulunan bir arazi. Burada E P C ile anlaşmışlardı. E P C anlaştıktan sonraki e, süreçler, dizayn onayı, panel denetim kontrolleri ve diğer süreçlerin beraber götürdük. Silo Tarım, e, Portbek, e, Flokser Tekstil, bunlar e, birbirine takip eden firmalar. Pardon. Bunları da E P C'den sonrası yaptık. E, gene en büyük projelerimizden biri Turkcell üç yüz megawatt bir yatırım yapıyor Türkiye'nin farklı yerlerinde. Burada baştan sona e, işveren mühendisi hizmeti veriyoruz. Çağun e, Kırklareli'nde yaptığımız bir proje. Burada sekiz nokta dokuz megawatt bir proje. E, sözleşmesi imzalandı. Hafta itibariyle e, E P C'miz işbaşı yapacak. Hacı Ayvaz e, dört megawatt bir proje. Ford Otosan, Ford'la ilgili bütün e, Ford firmasında, e, Ford'un bünyesinde bulunan bütün firmaları hem arazi tipi olsun hem saha tipi olsun tüm firma, tüm projelerinde işveren mühendisi olarak anlaştık. Şu an doksan megawatt saha geliştirdik, saha bulduk. Şu an e, ihale sürecindeyiz. Yıldırım Holding, Yıldırım Holding'in Etikrom tesisi, e, kırk altı buçuk megawatt bir tesis. Burada gene E P C belliydi. E P C belli olduktan sonraki süreçe dahil olduk ve tüm her şeyi kontrollerini yaptık. E, ve daha sonrasında Yıldırım'la bir sözleşme imzalayarak da sadece Türkiye değil tüm dünyadaki yatırımlarında işbirliği yapmaya karar verdik. Ve farklı ülkelerde de projenin şu an araştırması yapılıp ilişki, saha geliştirmesi yapılıyor. Kalyon bahsetmiş olduğum gibi e, Yaka bir projesinde bir nokta üç gigawatt'ta faz bir ve faz ikide tüm sahanın dizayn onayını biz yaptık. Faz bir ve faz ikinin de saha kontrolünü yaptıktan sonra sahadan ayrıldık. Sütaş'ın aynı şekilde, Sepicilerin bu tesis e, bitmiş bir tesisti ve devreye alınmış bir tesisti. İki sene sonra firma devreye almadan önce, yani e, kesin kabul yapılmadan önceki ön kabul, ön e, denetimlerini gerçekleştirdik ve eksikleri bularak sahanın düzgün olarak teslim alınmasını sağladık. E, Humartaş B M E Enerji bir E P C firmamızdır. Kendileri her zaman e, tüm almış oldukları panelleri hangi üreticide olursa olsun baştan sona denetimleri istiyor. O konuda beraber çalıştık. Zorlu Enerji'nin Türkiye'deki projelerine çalıştık. Pakistan projesinde, Parbur'daki projesinde çalıştık beraber. Buradaki tüm dünyadaki e, ekipmanları aldık. İlk güneşe girdiğimiz aslına bakarsanız proje biliyorsunuz ki e, yaklaşık olarak e, yedi sekiz sene önce bir artı bir artı bir e, lisanstan dolayı projemiz vardı. İlk Owners Engineer hizmeti verdiğimiz projede İ Y K Holding'in projesidir. Çalık Enerji projesi şey yaptık. Çatı tiplerinde ise Türkiye'de gene Buker P V C, e, İzmir'de olan bir projemiz. Burada da e, E P C işi bitirmişti. Son test ve devralma ve sertifikasyon yapacağız. Ilgaz İnşaat'ın e, bir projesinde, küçük bir projeydi ama oradaki birbirimize e, tanışma aşaması yaptık. Şu an Romanya projesinde görüşüyoruz. Tibet Makina'nın İzmir'deki projesinde beraber çalışıyoruz. May Diego'nun kendi e, Alaşehir'de bir projesi vardı. Kendisi dizayn onayı ve ilk e, yapışta ihale sürecini götürdük fakat daha sonra süreç iptal olmak zorunda kaldı. E, bazı nedenlerden dolayı, ya daha doğrusu uluslararası kurallarından dolayı, iç May Diego'nun yapısından dolayı çatıya izin vermediler Amerika e, ama İngiltere. E, o yüzden dolayı proje iptal edip şu an Nevşehir'e geçtik. Nevşehir'e bir proje yapacağız May Diego ile beraber. Hatta onu yedi megawatt'a çıkarttık projeyi.
E, Modern Ambalaj'ın yedi tane ayrı fabrikası var. yedi fabrikasının tüm hepsini baştan sona tüm denetimlerini sözleşmesini aldık ve süreç şu an gerçekleşiyor. Lile Kozmetik Diyarbakır'da bir firmamız. E, gene baştan sona tüm süreçlerini biz yönetiyoruz. E, Akın Atletik E P C belliydi. E P C'den sonraki süreçleri yönettik, yönetiyoruz. Penti Çorlu'da olan fabrikasında baştan sona tüm süreçleri götürdük. Şimdi tüm mağazalar için dağıtım, e, tüm mağaza için ortak bir saha kuracak. Sahalarında e, şey, saha geliştirme yapıyoruz beraber. Euro Gıda, e, İzmir gene Torbalı'da olan bir fabrika, e, pardon Kemalpaşa'da, e, hem Euro Gıda gibi arka arka iki fabrika, gıda sektöründeki önemli firmamız. Bunların da baştan sona tüm denetimlerini gerçekleştirdik. E, Akdeniz Kimya e, yeni yapılan bir fabrikası var İzmir'de. Burada baştan sona tüm denetimleri beraber süreçleri götürüyoruz. E, Nexans Denizli'deki olan fabrikasında tamamen e, baştan sona tüm süreçleri beraber yapıyoruz. Hatta kendileri Denizli'de yapmış olduğu bir doçem, bir okul var. Bağış usulü yapılan. Onun da çatısında yapacağız. Orada da baştan sona ilerledik. İnlak e, ve e, İnlak anlaşmış olduğu bir firmaydı. Oradan sonra götürdük. Bros çorapları baştan sona tüm süreci beraber götürüyoruz. L C Waikiki'nin e, dün itibariyle anlaştık. Sağ, ilk başta ön fizibitlerini ve şartnameyi hazırlamıştık. Daha sonra e, dün itibariyle sahadaki denetimleri ve test devri almayı beraber yapacağız kendileriyle. C M S e, gene Ford gibi, Yıldırım gibi tüm projeleri beraber götürdüğümüz firmalardan biri. Kendilerinin üç tane çatısı var farklı İzmir'deki fabrikalarında. Ayrıca buna ilave olarak da yirmi beş megawattlık bir saha tipi e, projede var. O projede baştan sona görev alacağız ve yürütüyoruz da. Ford Otosan de, demin bahsetmiş olduğum gibi arazinin dışında üç tane çatısı var ki bunlardan üç buçuk megawatt belki de Türkiye'deki başlıca projelerden, projelerden biri. Güney cephesi olduğu için fabrikanın cepheye de yap-, yaptığımız bir uygulama, onay aldığımız e, ve o projenin şu an montajları devam etmektedir. E, bu proje e, biliyorsunuz ki Nefes Asos belki basından takip ettiniz. E, Çanakkale tarafında ilk Türkiye'nin e, ekolojik yaşam köyü diyeyim. E, tamamen e, kırk altı elli bloktu galiba doğru hatırlıyorsam. E, tüm blokların çatısında yapılacak. Bütün apartman, bütün dairelerin e, çatısında yapacağız ve kendileri elektrikli araç içeride elektrik, e, elektrikli araç dışında araç kullanması yasak olduğu için tamamen tüm araçların e, ve sitenin elektriğini güneş enerjisinden sağlamaya çalışacaklar. E, Burakan Mermer, e, Aslan Tekstil, e, İ T K, e, Volt Elektrik gibi firmalar ve Onga Mobilya e, direkt bizim bir e, Denizli E P C firması tarafından almış olduğumuz işler. E, firma kendisini bitirdikten sonra, iş bitirdikten sonra bizleri son bir kabullerini yaptırtıyor, eksikleri varsa gideriyor. Ondan sonra e, son kabul yapıp sertifikasyon yapıyoruz. Bunda aslına bakarsanız E P C firmalarımız biraz da satış argümanı olarak kullanmaktadır. Bazı firmalar. Uspamuk bizim iki tane çatısı var arka arkaya. İki çatısında da baştan sona Owner's Engineer yaptık. Buhar Evleri, Adıyaman'da bir firma gene biraz önceki Nefes Asos gibi baştan sona olan bir projemiz.
A F T Tekstil, e, Gökay gene E P C tarafından gelen Stone, e, Or Tekstil, e, Mutlu, M N S Yumurta, Ratex, bu, bu gibi firmalarda e, E P C tarafından yapılıp sonra da saha test kabulleri yapılmış projelerimiz. Yurt dışında ise gene sadece Türkiye ekibi, yani yurt dışı projelerimiz sadece bunlar değil ama Türk ekibi olarak buradan yaptığımız e, B P'nin e, bir projesi var. Burada tamamen dizayn onayı ve ihale sürecini buradan yönettik. Türkiye ekibi yönetti. E, Comic Book gene Amerika'da bulunan Texas'ta büyük bir proje. Buradaki projenin de gene ön dizaynları, saha denetimi, ön dizaynları ve e, ihale sürecinin hepsini buradan götürdük. Bu şekilde özetleyebilirim. Ee, genel olarak aslına bakarsanız e, amacımız, yani işveren mühendisliğindeki kastımız e, yatırımcının yanında burada panel fabrikası kurabilir, C M B'nin yaptığı gibi veya diğer yatırımcılarımızın yaptığı gibi onların yanında olabiliriz. Büyük projeler işte bir nokta iki, altı, bir nokta iki gibi proje, gigawatt gibi projelerimiz var. Bu projenin içinde her zaman olmak isteriz. Ee, herhangi bir sorunuz varsa cevaplamak isterim. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim o zaman.